Oynatıp bir daha kaybetmek istemiyorum. Zaman gelince oynayacaksın dedim. Vesaire, uzatmayayım. Ama dedim kararını sen ver dedim. Gitmek istiyorsan git, kalmak istiyorsan kal dedim. Neyse. Ondan sonra bu son o maçtan önceki bir gün antrenmandan önce ben kalmak istiyorum dedim ona. Ben de tamam dedim o zaman. İdmana çıktık vesaire. Kadro açıklandı. Kampa girdik, maça çıktık. İşte yanılmıyorsam son on dakika mı? Oyunu alalım dedim. Aldık. O sırada serbest vuruş oldu. Ben orta yap dedim. Yani zaten görüntülerde de var. Hani bunu şey yapmama gerek yok. Orta yap dedim. O da inisiyatif alıp Ruben'e de şey demiş. Ben kaleye vuracağım demiş. Kaleye vurdu ve gol oldu. Ben gerçekten çok mutlu oldum. Neden? Çünkü bu kadar isteyip, yani bir insan istiyorsa eğer oynamak istediğini belli dile getirdi. Oynamak istedi ve isteyince o sahaya almamız, onun gol atması, her şey o zamana kadar çok güzeldi. Ve inan çok mutlu oldum yani. Ama hani bu mutluluğun sonunda böyle bir şey olacağını hiç tahmin etmezdim. O maçtan sonra gittim onu havaya kaldırdım. İşte son sarıl, yani son sarılışımın olacağını da hiç tahmin etmezdim ama e, keşke aramızda olsaydı.